Evet. Gençlik. Allah'tan kampanya vardı zilli. Ben seni alıp götürdüler zannettim. Gel gel kalbin koksu. İnşallah bu ilaç işe yarar. Yoksa bilmem seninle ne yapabilirim ya. Kız sen süt mü topluyorsun gene? Ya bir dur arkadaş, sen ne yapıyorsun ya? Bir dur, daha birini iyileştiremedik. Sen ne yapıyorsun ya? Abo memeye bak süt topluyor. Kız sen ne yaptın? He? Sana da uyuz Fatma diyeceğiz artık. İsmi geçen, <laughs> ismi benzerliği olan kişilerle bir binlerce kez özür dileriz ama işte. Yani sonuçta bu var ya, kediye de böyle isim koyan var. Köpeğe de kedi isim koyan var. Bilmiyorum yani. Doğru yanlış neyse, espri mahiyetinde herhangi bir art niyetimiz yok yani. Neyse olaya gel. Allah'tan kampanya vardı. Ya arkadaş ben birini kara günler için saklayacaktım. Bundan kara gün mü olur? Aha, buyur. Uyuzun ailesinden bana ne fayda gelecek? Garip ayrı bir dert, sen ayrı bir dert. Lan baba baba baba. Benimki nerede? Gel gel dur dur dur. Neyse. Yanlış şey yapalım da. Boş konuşuyor olmayalım. Anam getir. Lan Allah'tan kampanya var. Allah'tan kampanya var. Hı hı. Dur. Yoksa var ya gidiyoruz. Oğlum vallahi iş yok güç yok ya. Vallahi canı sağ olsun. Helal hoş olsun. Bak lokmanız da gözüm değil. Masrafın da gözüm değil. Vallahi iş yok güç yok ya. Yalan mı söyleyeyim ya? Piyasa bozuk hacı abi ya. Durumlar kötü yani. Ha açılacak açılacak da ne zaman? Neyse. <laughs> Helal hoş olsun. After bir after yapacağız. Ha ne geçer elimize? Allah bilir. Allah bilsin zaten. Gerisi kul takdir eder. Ederse eder, etmezse onu da Allah bilsin. Hiç sorun değil. YouTube'a abone olurlar mı sence? Bence bazıları bir şeyleri bekliyor yani. Hani bir sonuç bekliyor, bir şeyler olsun. Aa sen de şeysin. Ya ne kadar olursa. Sonuçta geleceğe giden yolda. Gelecekte gene karşılaşacağız. Sonuçta siz abone olsanız da olmasanız da bu devam eden bir şey. Ha inşallah olursunuz, sayımız çoğalır. Ben bir an önce daha fazla bir şeyler yapabilirim. Daha fazla katkı sunabilirim. İşte ne bileyim, yapacağım bir şey varsa kampanyayı değil de şu şekilde tutup da şeyi beklerim. Hani basit bir şey değil arkadaşlar. Ben bunu toptancıdan aldığım halde bunun tanesi yüz lira. Yani seksen beş yüz. Yerine göre yüz yirmi, yüz otuz, yüz elli lira. İşte kampanyanın sayesinde alabildim. Ha ben bir tane garibin anasına verecektim. Ona dair bir sözüm vardı videoda. Buyur zilli süt toplamış ya. Hayırlısı bakalım. Garibin yeni kar. Garip oğlum senin haberin yok. Uyuz Necla diyorum, zilli diyorum, sen inanmıyorsun. Benden de bir de beni dişliyordun. Yok neymiş senin anam hakkında nasıl? <laughs> Ana süt toplamış, ben yalan mı söyleyeyim ya? Neyse. Hadi bu da toplu etkinlik olacak herhalde. Garipgillerde toplu iyileştirme olacak. Nüfusuma geçireceğim sizi. Hadi bakalım devam ediyoruz. YouTube Serhat Yiğit. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tavsiye ediniz, paylaşınız, izleyiniz. Güzel şeyler yapıyoruz.
Bilen biliyor. Allah da biliyor. Ha, takdir sizlere kalmış. Açma ağzını öyle. Açma ağzını öyle. Ee, sıcak geldi artık, soluğu nereden <laughs> alacağını şaşırırsın. Hadi bekliyorlar gariplerim ya. Onlar yemek bekliyor. Biz yem video derdinde. Siz seyir derdinde. Yok böyle bir dünya. Uyuz Necla, Uyuz Fatma. Ve kuzen. Kuzende sıkıntı yok ama yine tedbir olsun diye bir parazit hapı vereceğim ona.